Ee, kadınlara sorduk en pahalı makyaj. Merak ettim buradan.
En pahalı
En pahalı makyaj kızlar, en pahalı makyaj malzemeniz ne kadar? Seviliyorsun abi, canımsın Ahmet Han.
Makyaj malzemeniz hangisi?
Charlotte Tilbury'den.
Aa, çok iyidir.
Gloss olabilir.
Gloss çok iyi.
Fenty'den olabilir, evet.
Ne kadar?
otuz otuz üç dolar civarı bir şey.
Ha.
Benim de highlighter olması lazım. O da iki yüz lira civarıydı galiba.
iki yüz lira.
Maybelline'dir.
Hayır, kadınların bu makyaj malzemesinin totalinin aşırı fazla olması to- nedir yani mesela? Burada kızlara soruyorum. Örnek vereceğim. Toplamda full set bir kaliteli makyaj malzemesi dizdiğinde veya bakım ürünü dizdiğinde e, aşağı yukarı kaç para ediyor? Aylık ne yani hani ortalaması? beş bin lira mı? bin lira mı? on beş bin lira mı? Yoksa bu markadan marka inanılmaz değişen bir şey mi? İşte böyle sosyetik takılan, influencer takılanların aylık olaya ayırdıkları bütçe, para verdiğini varsayalım, elli bin liraları buluyor mu? Markadan markaya değişiyor, tamam. Niye sadece kadınlar? Ya neyin duyarını kasıyorsun yarrağım? Affedersin. Ben makyaj mı yapıyorum pezevenk? Ben nereden bileyim? Sen yapıyorsan senin bileceğin iş. Ben senin yapıp yapmadığını tahmin ederek nasıl konuşayım? Bırak, yapanlara soruyorum işte. Bro sana mail attım. Dur şimdi. Tamam. Bakalım şimdi çıkartacağız buradan.
Kiko'dur. Marka. Ruj. Ruj. Evet.
Ne kadar?
Dolar bazlı mı? üç yüz falan. üç yüzdür ya. Yani üç yüz dört yüz arasıdır. Çok bir şey değil. Evet.
Oo, üç yüz dört yüz dolar arasıdır. Çok bir şey değildir ha.
De öyle aynı.
Ee, rimelim.
Ne kadar?
üç yüz küsur.
Bence fondöten. Ne kadardır tahmini?
Şu an çok...
Bayağıdır almıyorum. Aynen bayağı arttı.
üç yüz dört yüz var.
Aynen vardır.
dört yüz lira.
Ama dolar mı konuşuyorlar, T L mi? Heh.
dört yüz lira.
Yani tahmini.
Benim de kapatıcı yani, evet, o da üç yüz falan var. Artmış şimdi.
Rujum.
Ne kadar?
üç yüz elli lira falan herhalde. İndirimli fiyatı. <laughs> beş yüz, altı yüz, bazı yerlerde değişiyor fiyatlar.
En pahalı makyaj malzemem. Boş.
Benimki kaç paraymış bakayım. En son bayağı artmıştı çünkü. <laughs> Ee, seksen lira olmuş baba. Bak dört x yüz elli gramı yüz otuz yedi liradan başlıyor şu an.
Çok çok zorluyor bizi.
Boşuna para harcamayı sevmiyorum aslında. Herhalde fondötenimdir.
Ne kadar?
yedi yüz elli lira. En fazla yani.
Ben öyle şeylere fazla değer vermem. Ne kadar mesela wat gebruik ik? Şey, göz, ne Türkçesini bilmiyorum. Hoe heet dat? Oogschaduw. Far.
Far ne kadar?
Ne kadar Dilan? otuz euro.
Ee, galiba altmış euro.
Ha gidiyorsun ama arabana sen de far taktırıyorsun oğlum. Yok bilmem xenon olsun, yok cart olmuş bilmem ne olsun, yok işiledili olsun falan diye. Ne konuşuyorsun?
Charlotte Tilbury.
What?
Powder.
Powder.
Powder. Böyle, yeah. Hı hı. elli ya da altmış. Bak, klopt dat wel? Doğru mu? Ya.
En pahalı makyaj malzemeniz hangisi?
Şu an Farmasi. Uh, Med.
Ne kadar?
Ne kadar? üç yüz.
What is your most expensive makeup item?
Uh, lipstick.
<laughs> Artı on iki katana.
How much?
one hundred dollars.
Um, <laughs> sorry, one moment. Uh, как это? Как будет так же?
Yardım alabilir miyim?
Okay.
<laughs> Artı dokuz fondöten yazıyor amına kodum. Hay Allah'ım.
Uh, lipstick one hundred dollars, one hundred twenty
Baba bende mor fondöten var ya, o çok
dolar.
Make up item.
Make up?
Item.
Item was?
Item.
Nasıl?
Mertin, Mertin iki.
Make up?
Uh-huh.
Foundation.
Foundation. How much?
Uh, forty euros.
forty euros. You?
Yes. The same.
Ya bak aşağı yukarı yabancılarda otuz kırk eurolar, elli eurolar falan dönüyor ki bu aslında pahalı bir rakam yani.
Thank you.
Welcome.
What's your most expensive makeup item?
Make.
Item.
Oh, I remember you. Welcome. I don't know. Really, I. Really, I don't know.
Lipstick.
Maybe foundation.
How much?
Maybe seventeen euros.
seventeen euros.
Yeah. Um, en mä tiedä. Concealer.
How much?
Um, twenty euros. I tykkään yhtään tässä. twenty euros.
twenty, twenty euros.
Tamam ablam, niye utanıyorsun bu kadar ya?
To make up item.
Uh, I don't know. I don't use so much makeup. Yes, I have uh, fillers in my lips.
How much?
Uh, uh, together maybe five thousand in uh, Maybe five hundred euros.
five hundred euro.
Yes. But in Norway. It's expensive in Norway.
Norveç'te çok pahalı baba diyor. Karıştırma orayı diyor işte.
Yes.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Çok saçma, hepsi çok ucuz. <laughs> D C bak abim, bakıyorum Johnny. Olur olur. <laughs> Kordi ayarlat ya. Hacı Şakir'im ne marka yapıyor sabunu? Saf sabun muymuş? Zeytinyağından böyle hani saf. Kordi bana sabun ayarlamaya çalışıyor da. Hala anlamadım amına koyayım ne espri yaptığını. Ay şimdi anladım ya. Ya Kordi bir siktir git ya. Fight Club ha. Bir de açıklamış abi. Fight Club. <laughs> Fight Club abi. Murat ne demişse abi Tukan abi e, konulu film ya. Oğlum niye sildiniz çocuğu? Adam kısa film çekmiş ya. Her konulu filmi görünce niye banlıyorsunuz ya? Banlamadılar mı acaba? Dur bakayım. Mubot da banlamış olabilir. Of ya of. Kordi senin hep farkındasın esprilerin havada kalıyor. Şimdi burada aslında açık konuşmak lazım. Ya espriyi yediremiyorsun ya da gerçekten senin espri kaliten çok yüksek. Biz idrak edemiyoruz. Şimdi burada doğrusu hangisi, bunu bir ara seninle bir altı yedi saat tartışalım. Ortalama altı yedi saat sürer çünkü. İstanbullu çekiç gelmiş, artık ben varım iyi yayınlar abi. Öldürdüm matkabı demiş. Bunlar matkabın diğer çarları, bak ben size söyleyeyim. Siz idrak edemiyorsunuz abi. Doğrudur. Kardeşim doğrudur. Genelde hep geri zekalı biz oluyoruz. Herkes çok akıllı olduğu için bizde. Ee, genel olarak ülkece de öyle. Biz malız abi. Bizim hiç aklımızdan bir şey geçmiyor. Genelde chat çözüyor her şeyi. Sosyal medya yorumları çözüyor falan. Herkes her konuda profesyonel. <laughs> Abi yedi saat sonunda sen haklı çıkınca kabullenmez Kordi'yi. Yok oğlum ben Kordi'ye karşı haklı çıkma. Tö tövbe lan. Hey hey. Öyle bir şey yok oğlum. Manyak mısınız ya? Hakkımı yiyorsun şu an. Kim? Biri senin hakkını yiyebilir mi oğlum? Ulan ben Mona Lisa'ya bile ikna oldum lan. Mona Lisa'ya bile ikna olmuş adamım lan ben.
Çağır da gelsin. Yok ya kardeş sağ ol. <laughs> Kardeşini seviyorum kardeşim. Orta sahada haklıydım. Evet. Haksızsam gayet kabul ediyorum. Başka bir evrende neden olmasın? Varsayımlar üzerine her türlü seni kafamda çizebiliyorum. Hiç sıkıntı yok. Mesela Mona Lisa'da çok haklıydın. Diğer tartışmalarda çok haklısın. Olur da bir gün haksız çıkarsan da bu da bir ihtimal. Ama ben böyle bir şey mümkünat vermiyorum. Bedir'im haklıydı bu arada, Mona Lisa çok mantıklıydı. Evet. Niye sürekli aynı şeyi yazıyorsunuz? Haklıydı. Ne oldu? Çıkmıyor mu? Devamı gelmiyor diye mi üzülüyorsunuz ha? Ne oldu? Haklıydı oğlum. Artık en güzel sistem bu bak. Abi senin için böyle böyle demişler. Ne diyorsun? Evet. Haklılar. Ha tamam abi o zaman. İyi. <laughs> Çok güzel oluyor. Konu o kadar güzel kapanıyor ki. Tartışın abi. Hayır. Tartışalım biz tartışırız. Yayından sonra tartışırız. Rap diss kapışmasında Bedir'in kazandığı cevap gelmedi çünkü. Doğru. Ben nasıl kapışabilirim oğlum bu kadar rap'i iyi yapan bir adamla? Ben dinledim. Dedim ki tamam baba. Bükemediğim bile öpeceksin dedim. Öptüm. Cevap verdi. Hayır, onların bildiği cevap. Bak şimdi insanlar gördüğü kadarıyla konuşuyor. Ben cevap vermedim online bir şekilde. üç beş dakika dövdüm sadece, o kadar benim cevabım. <laughs> Oğlum bağladık ya dentist. Bir de ben en iyi infocuyum ama onu da araya sokayım. Siktir lan, ne en iyi infocusun, o kadar da değil amına koyayım. Bu çocuk yine arada bir haklı konuşuyor. Senin bütün infoların yanlış. O kadar da değil.